Sen ne yapmaya çalışıyorsun Merve? Ha?
Bir şey yaptım yok Serhan. Misafirimizi layığınca ağırlamaya çalışıyorum.
Ha ben de anlamıyorum çünkü.
Serhan sesini biraz alçaltır mısın lütfen? Kadın duyacak şimdi.
Niye? Benim kimseden korkum yok ki. Birazdan da gidip boşanacağımızı söyleyeceğim zaten ona.
Ya ne alakası var? Yeri mi zamanı mı?
Tam yeri ve zamanı.
Serhan anlıyorum bak. Çok sinirlisin. Ama sonra bak böyle pişman olacağın şeyler yapıyorsun. Ya tamam ilişkimiz şu anda dalgalanıyor. Belki durulacak. Kadının bunları bilmesine gerek var mı canım?
Sen ne dalgalanmasından bahsediyorsun Merve, ha? Neden bahsediyorsun sen? Sen anlamıyor musun? Ha? Anlamak mı istemiyorsun sen? Bilerek mi yapıyorsun bunu? Ya biz boşanıyoruz. Şimdi anladın mı? Hı? Sen bir kerecik olsun bana neden diye sordun mu? Ha? Hayır ciddiye almıyorsun ki. Yokmuş gibi davranıyorsun. Ya sen bir kere oturup şu konuyu açıkça konuşmak bile istemedin benimle. Ben şimdi gidiyorum. Tomris Hanım'a ayrılık sürecinde olduğumuzu söyleyeceğim.
Serhan yapma bunu. Yapma.
Bunu kabul et Merve. Bunun geri dönüşü yok. Buradayız artık. Ve ben hiçbir şey saklamayı sevmem.